Hop hop. Hah. Şöyle. Siri öyle çekişme bir dövüş değil zaten. Ya ben de öyle düşünüyorum ama bilmiyorum, millet çok hype'landı ya bir anda, hani o Mike alır, Mike alır, Mike alır. Sabah 7'de maç yapmışlar ama.
Jake Paul'un boks maçı.
Coğrafya kader dedi.
Maalesef ki tek kelimeyle rezaletti dostlar.
Bak.
Hele ki bu maç bazı ülkelerde aylardır gündemdeydi ve herkes bu maçın geleceği günü iple çekiyordu. Ve son 3 gündür
Bunun kardeşi mi YouTuber olandı? Logan mıydı? Neydi adı? Size iyi yayınlar, ben çıkıyorum. Görüşürüz Berke. İyi derslerin olsun, iyi çalışmalar.
de bu maç neredeyse tüm ülkelerde gündemdeydi. Elbette buna Türkiye'de dahil. Tabii ki bu boks maçının bu kadar fazla gündem olmasının en büyük sebebi ise Mike Tyson'dı.
Mike saldı diyenler de var, evet.
Yoksa kim s**ler Jake
İkisi de mi YouTuber? Bu da mı YouTuber? Aleykümselam Ali, hoş geldin. Logan Paul. Ya ben şey Logan'ı duydum. Paul soyadını duymuştum şeyde. Mr. Beast'in videolara falan geliyordu herhalde. O yüzden gördüm.
Paul'u. Buradaki en önemli etken Mike Tyson'dı.
Neyse.
Keza kendisi eskiden her ne kadar en iyi boksörlerden biri de olsa, hatta dünya şampiyonu olsa bile artık 58 yaşına geldi ve emekli olalı neredeyse 20 sene oldu. Bu yüzden de elbette bütün dünya bu efsane adamın nasıl dövüşeceğini
Biri şey yazmış ya. Çok koptum ona. Neydi? Mike Tyson aslında zihinsel engelli. Onu eğlendirmek için düzenlendi bu organizasyon falan filan diye yazmışlar.
çok merak ediyordu. Ben de dahil tabii ki. Fakat maç hakkında şunu tekrardan rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçekten izlediğim en rezil boks maçıydı.
Mike Tyson 58 yaşında, diğeri 27. Mike yaşlı emekli kardeşim, çok da güvenmiyorum.
Bundan daha kötü bir maç olacağını da ben şahsen düşünmüyorum.
Ya bilmiyorum.
Şimdi dostlar şunu baştan söyleyeyim. Bu maçta kazanan tarafın Jake Paul olacağı en başından beri belliydi. Ha bazı insanlar şey diyordu işte, eğer ki Jake Paul kazanırsa bu işin içinde kurgu vardır vesaire diye. Alakası yok. Hatta tam tersi, eğer ki Jake Paul bu maçı kaybetseydi o zaman saçmalık olurdu. Çünkü karşıdaki insan her ne kadar Mike Tyson bile olsa her insanın karşısında mutlaka kaybedeceği bir güç vardır. O da zamandır. Mike Tyson da şu anda 58 yaşında ve artık bırakın boks yapmayı, yürüyecek hali bile olmuyor bazı zamanlarda. Ha tabii ki fiziği ve kondisyonu kendi yaşıtlarına nazaran gayet iyi durumda. Ama 27 yaşındaki bir insanla 58 yaşındaki bir insan elbette aynı kondisyona sahip olamaz. Mike Tyson bile olsanız böyle bir durumda hiçbir şey yapamazsınız. Bu yüzden de internet ortamında her ne kadar çoğu insan Mike Tyson'ın kazanacağını
Şey bu Kaan Kazgan <laughs> Savaş Cebeci. Oğlum Siri sen de şöyle bir ringe çıktık. E birbirimizi mi yiyeceğiz? Birbirimize mi gireceğiz yani? Bir saniye. One minute chat.
<clears throat> Tamam. Devam. Siri şaka değil, rüyamda seçim yapıyordum Van Gogh ile seninle mi dövüşeyim diye. Tek yumrukta bayıltırım da şey. Aynen. Bakın bu da benim fikrim de adam yaşlı söylüyor. Ya yaşlı olabilir ama bilmiyorum ya. Yaşlı olmasa duman ederdi ama yaşına rağmen yıkılmadı. Boş maçtı. Sonra 60 milyon alıp gideriz, sorarsan kimin sikinliğini de bizi izlesin kim. Oğlum biz az 60 milyon alıp gideceğiz amına koyayım.
İnansa da ben şahsen maçı Jake Paul'un kazanacağına adım gibi emindim. Bu yüzden de kıyasıya bir mücadele olmayacağını da en başından beri farkındaydım. Ama arkadaş, bir maçın kurgu olduğu da bu kadar mı belli olur?
Hoş geldin yavrum. Olimpiyat halkaları tamamlandı.
İki tarafta maç boyunca neredeyse birbirine hiçbir şekilde yumruk atmadı.
Reşat aramıza hoş geldin kardeşim.
Mike Tyson maalesef ki bazı yerlerde ayakta bile zor durdu.
60 lira alıp gideceğim.
Jake Paul'un ise Mike Tyson'a karşı sert davranmadığı açık ve net bir şekilde belliydi. İsteseydi eğer Mike Tyson'ı knockout bile edebilirdi ki bunun için bayağı bir pozisyona da sahipti yani. Fakat maç tamamen kurgudan ibaret olduğu için knockout'la bitmedi. Ve az bir puanla Jake Paul maçın galibi oldu. Bu arada bazı insan
Ne dedi? Bir dakika. Kurgu mu dedi? Ben mi yanlış öldüm? Bir saniye. Kurgu muymuş yani bu?
Knockout bile edebilirdi ki bunun için bayağı bir pozisyona da sahipti yani.
Hoş geldin yavrum.
Fakat maç tamamen kurgudan ibaret olduğu için knockout'la bitmedi.
Olimpiyat halkaları tamamlandı.
Ve az bir puanla Jake Paul maçın galibi oldu.
Talha aramıza hoş geldin.
Bu arada bazı insanlar da tam tersini söylüyor işte. İşin içinde kurgu varmış, Mike Tyson Jake Paul'a bilerek yenilmiş falan, fakat alakası bile yok. Çünkü tekrar söylüyorum, adam artık 58 yaşında. Yani bu saatten sonra bu adamdan prime dönemindeki gibi dövüşmesini bekleyemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Yani.
Her insan her ne olursa olsun belli bir noktadan sonra yaşlanır ve artık eski kondisyonu ne yaparsanız yapın yerinde olmaz. Bunu muhtemelen söylemeye bile gerek yok fakat bazı insanlar eminim ki bunu benden duymak istiyordur. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Evet, ikisi de aynı yaşta olsaydı eğer tahmin edeceğiniz üzere maç 3 saniye falan sürerdi muhtemelen. Hatta Jake Paul bırakın ringe çıkmayı, Mike Tyson'la aynı şehre bile giremezdi. Yani bunun ben de farkındayım. Mike Tyson'ın niye bu kadar sevildiğini biliyorum. Ama her işte de olduğu gibi boksta da yaş çok büyük bir etken maalesef. Bu yüzden de sonucun böyle olacağı gayet açıktı. Ama filmin sonunu bilmemize rağmen film rezaletti. Maçın neresinden tutarsanız tutun harbiden elinizde kalıyor. Bu adamın 58 yaşındaki bir adamla dövüşmek istemesi ve bu adamın da bunu kabul etmesi falan.
Para için yani ben de yapardım para için.
Zaten bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman bu maçın sadece para için yapıldığı açık açık ortadaydı. Fakat insanlar nedense buna inanmak istemediler. Ve bunun kurgu olduğunu söyleyen insanlar sosyal medyada haftalarca linç edilmişti. Umarım artık gerçeği kendi gözünüzle görmüşsünüzdür. Peki taraflar bu işten ne kadar fazla para kazandılar? Sadece Mike Tyson sponsorlarla birlikte 16 dakika süren bu maç için toplamda 112 milyon dolar para kazandı. Yani
Oha! Sponsorlarla birlikte. Vay anasını sik.
Ne para be.
Evet, bir mağlubiyetin karşılığı 112 milyon dolar. Jake Paul ise elbette bunun kat ve kat daha fazlasını kazandı. Çünkü Mike Tyson zaten etkileşim konusunda zirve bir isimdi. Ama Jake Paul bu maç sayesinde ismini fazlasıyla duyurdu. Ve bu da elbette adama daha fazla para kazandırdı. Yani bizler kurgu ve rezalet bir maç izledik.
Balım hoş geldin yavrum. Fena para. Harbi fena para. Canım karım geldi.
Bu adamlarsa sadece ceplerini doldurdu. Ve harcanan paranın hakkını asla
Oğlum ben deyince şaşırmadım beyaz kurt deyince. Sen deyince şaşırmam ben. Beyaz kurt deyince şaşırdım. Var mı diyeceğim başka? Çok kolay kazanan bir para.
ve asla vermediler. Hele ki ulan maçı bile düzgün izleyemedik.
Fena bir şey.
Ben maçı sabah saatlerinde Netflix'ten izledim. Fakat maç sürekli olarak özellikle en kritik anlarda donmaya başladı. Ve Netflix en azından bende toplam 4 kez çöktü. Yani
Kafes dövüşü mü? Dur önce hanımımdan izin almam lazım. Yavrum bu FYK beni kafes dövüşüne çağırıyor da gideyim mi? Ağzını burnunu kırıp geleyim mi? Bir geri vururum var ya FYK. <laughs> Mike Tyson git emeklinin tadını çıkar. Oğlum bu parayı aldıktan sonra zaten tadını çıkarsın bir zahmet. Yenge gelsin aslanım. Hadi lan oradan. Benim hanım gitmiş olabilir. <laughs>
hem zamanıma hem de parama yazık ettim. Ulan zaten bok gibi bir boks maçı kurgulamışsınız.
Yo. <laughs> Buradaymış.
Bari işin yayınlama kısmını düzgün yapsaydınız. Mike Tyson'a gelecek olursak da yani adam hakkında gerçekten söyleyebilecek çok da fazla bir şey bulamıyorum. Çünkü değer miydi diye soracak olursam eğer 112 milyon dolara ya yalan söylemeyelim, değerdi. Ha ama ismini baltalamış oldu mu? Evet oldu. Ama yine de dürüst
Yenge bizi takmadı. <laughs> Dediler bu ne boş konuşuyor bunlar ya. Bir şey demek istedim.
olmak gerekirse eğer kazandığı paraya net bir şekilde değer arkadaşlar.
Neyse hadi acıdım FYK.
112 milyon dolara bırakın dayak yemeyi, benliğini bile değiştirecek insanlar vardır. O yüzden dürüst olmak gerekirse çok da fazla eleştiri yapamıyorum. Ama maç kesinlikle rezaletti. Ve kurgu bir maç olduğu için de elbette oynanan bahisler de çöpe gitmiş oldu. Ve Netflix sağ olsun kurgu maçı bile izlememize izin vermedi.
<laughs>
Yani maalesef elde var sıfır. İnsanların aylarca beklemiş olduğu bu maçta bu şekilde hayal kırıklığıyla sonuçlandı.
Video bağlandım şu an.
Yazık. Ne diyelim, yapacak bir şey yok artık. Yine bazı insanların cepleri dolsun diye bizler kullanıldık. Tıpkı siyasette olduğu gibi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Oğlum fena paraymış. Bak bu arada fena para. <clears throat> Zınk. 112 milyon doları Polat Alemdar olur musun Siri? Oğlum o paraya her şey olunur lan. Bak her şey olunur yani o paraya. Bırak Polat Alemdar'ı. <clears throat> Sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.